Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Şubat ayında okuyacağım kitapları seçeceğiz. Aslında biz birlikte seçmeyeceğiz. Arkadaşım seçecek. Ee, şimdi şöyle, ben okumadığım bazı kitapları genellikle böyle çeşitli türler seçmeye çalıştım. Buraya sıraladım. Ee, şuradan başlayacak olursak Nevernight, e, Vahşi Kızlar, Uluslararası Bir Aşk Hikayesi, Senin Adın isimli bir manga, Telepati serisinin ilk kitabı, e, Jay Silver'ın Lydia'nın ikinci hayatı, Sherlock Holmes'tan Mavi Yakut, George Orwell bin dokuz yüz seksen dört, İyi Eşler, Dorian Gray'in Portresi, e, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Cadı Kitabı, e, Takashi Nagai'nin Nagasaki'nin Çanları isimli kitabı ve e, Sis ve Öfke Sarayı. Bu da e, Güller ve Diken, Dikenler ve Güller Sarayı'nın Sarayı serisinin, Acotar serisinin ikinci kitabı. Birinci kitabını Ocak ayında okudum. Şimdi de ikinci kitabını listeye aldım. Ee, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben te- videolarımı telefondan çekiyorum. Bildiğiniz gibi e, iPad'imden arkadaşıma mesaj atacağım ve kaç tane kitap var şu an burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. <clears throat> Diyeceğim ki ona bir ile on üç arasında beş tane e, sayı söyler misin bana diyeceğim ve onun seçtiği sayılardaki kitapları da bu ay okumaya çalışacağım. Bu ay da böyle seçeyim dedim. Geçen ay kavanozla seçmiştim. Şimdi hemen iPad'imden e, arkadaşıma mesajını atacağım. Söyler misin? YouTube videosu çekiyorum da. Bir de gülücük. Ay bu çok garip geldi. Gülücük. Tamam. Evet, şimdi ben mesaj attım. Ee, cevap vermesini bekliyorum. Cevap vermezse FaceTime arayacağım, rahatsız edeceğim. Hemen cevap versin diye. Evet, cevap veriyor. Zaten e, ekranın burasında şimdilik e, hangi sayıları seçtiğini söylemiş olacağım. E, şimdi biri, biri seçti, onu seçti. Doğum günüm olduğu için on üçü seçti. Aa, ay çok mantıklı oldu ha. on üç, <laughs> on üçe kadar olması. on üç seçti. Aa, bunu seçti. <laughs> Bunu okumak istiyordum zaten, biliyor musunuz? Çünkü e, dün e, Dikenler ve Güller Sarayı kitabını bitirdim ve gece boyunca TikTok'ta editlerini izledim. Deli oldum. Deli etti beni. Gerçekten deli etti. O yüzden bunu çok okumak istiyordum. Çok iyi oldu. beş. Son bir tane daha söyleyecek. altı numaralı formayı giydiği için de altı numara seçti Enes. Ee, Şimdi kitaplarımızı seç. Ay niye kapattım? Kaç numaralar olduğunu unuttum bile. Ne giriyorum? Hı. Evet, şimdi birinci sayımız bir. Bir, ben yani şurası diye düşünmüştüm biri. Ee, bunu keşke başta söyleseydim. <laughs> Yani şuradan bir, iki, üç diye saydım zaten az önce. Bir numara dediği için Nevernight'ı seçmiş oldu. Ee, Nevernight'ın bu birinci kitabı. Ben bu kitabı okumaktan çok korkuyordum. Bir diyeceğini düşünmemiştim açıkçası. Ee, kaç sayfaymış? Hemen bakıyorum. dört yüz kırk dokuz sayfa ama bu kitap bir de büyük. Böyle dergi gibi neredeyse. Üç güneşin batmadığı bir ülke, yeni yetme bir katil, suikastçı yetiştiren bir okul. Tam olarak konusuna hakim değilim. E, fakat çok fazla konuşulduğunu biliyorum. Ve bu tarz kitapları böyle fantastik, e, gerilim tarzında kitapları çok sevdiğim için e, bu kitabı seveceğimi düşünüyorum. Umarım bu arada yanılmıyorumdur. Bu şekilde bir kitaptır. E, ama Kuzgunun Gölgesi dediği için yani fantastik olduğunu çıkartıyorum. Arkasında da olay örgüsüne dair bir şey yazmıyor zaten. E, ilk kitabımız bu oldu. İkinci sayımız da on. Şimdi ona kadar sayalım. O birde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dro- <laughs> Konuşamıyorum. İ- İkinci kitabımız da Dorian Gray'in Portresi oldu arkadaşlar. Bu kitabı da uzun zamandır okumak istedim. Çok iyi oldu aslında böyle bir video ile seçilmiş olması. Çünkü, çünkü bu kitabı okumayan dünya üzerinde bir tek ben kalmış olabilirim. Ee, o yüzden bu kitabı zaten uzun zamandır okumak istiyordum. Ee, çok iyi oldu. Kısaca arka yazısını okuyacak olursam, Dorian Gray'in Portresi, Wilde'ın zamanında büyük tartışmalar yaratan Oscar Wilde, e, pek az övgüye karşılık son derece sert eleştirilere maruz kalan, hatta yargılanırken aleyhinde delil olarak gösterilen tek romandır. Yazarın sanat sanat içindir manifestosu olarak okunabilecek ön sözünde de belirttiği gibi kötülük ve erdemin sanatsal bir malzeme olarak kullanıldığı edebi eserlerin şahikasıdır. Edebi gençlik ve güzellik dileği kabul olan ve insanı insan yapan değerlerden giderek uzaklaşıp yozlaşan Dorian Gray, Wilde'ın dünya edebiyatında eşine nadir rastlanan anlatımıyla ölümsüzlüğüne kavuşur. Gerçekten çok e, popüler bir kitap olmasının yanında çok büyük bir eser olduğunu, çok büyük bir klasik eser olduğunu da farkındayım. E, o yüzden bunu e, okumayı zaten çok istiyordum. Çok iyi oldu bu ay seçilmiş olması. Üçüncü kitabımıza gelirsek, üçüncü kitabımız doğum günüm olan on üç. Zaten on üçte sonuncu. Yine sayacağım sizin için. E, Bu onuncuydu. Oynatmamam gerekiyordu, bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçte dediğim gibi Sis ve Öfke Sarayı. Bu arada bu mesajlaşma gördüğünüz gibi yani şimdi yaptık. Hani öncesinde bir ayarlama tarzı bir şey yok tabii ki de. Ee, Sis ve Öfke Sarayı az önce de söylediğim gibi Dikenler ve Güller Sarayı kitabının ikinci serisinin ikinci kitabı. Ee, sanırım bu kitapta Rhysand'ı birazcık daha fazla görüyoruz. Ee, aynen Rhysand'ı biraz fazla görüyoruz ki ben e, birinci kitabı okurken de Rhysand'a hayran olmuştum. Yani asla Tamlin'e hayran olmamıştım. Tabii ki de Tamlin'in karakteri de gerçekten çok güzel yansıtılmış. E, hayran olması bir karakter fakat Rhysand bence inanılmaz düşünceli bir adam. O yüzden ben ona yani çok tav oldum. Kusura bakmayın yani ben ben böyle hareketleri, böyle düşünceli, yani kendini hiç düşünmedi ve sürekli Feyre'yi düşündü. Aşırı tatlı bir adam da. O yüzden Rhysand'cıyım ben. Bu kitapta da Rhysand'ı okuyacağımız için çok heyecanlıyım. Umarım güzeldir. Yani güzel olduğuna neredeyse eminim bu arada. Ee, ama bayağı da bir kalın kitap bu arada. Şöyle size göstereceğim kaç sayfa olduğunu. altı yüz kırk dokuz sayfa bu kitap. Ee, ilk kitap kaç sayfaydı? üç yüz, beş yüz otuz dört mü ne öyle bir şeydi. Böyle üçüncü kitabımızda Sis ve Öfke Sarayı olmuş oldu. Şimdi dördüncü sayımız olarak da Enes beşi seçti. Şimdi beşinci kitabımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Telepati. Ay inanamıyorum. Hepsi distopik e, şey e, fantastik distopik oldu gibi oldu. Bu da telepati seçti bir de. Telepati serisinde nereden aldım ben? TÜYAP'tan almıştım. Bu sene e, bu kitap yani çok eski artık biliyorsunuzdur. Pegasus'un yani demirbaşlarından birisi. Zaten artık Pegasus pek bu, böyle, bu tarz kitaplar çıkartmıyor. Yani Pegasus sanki birazcık piyasadan çekilmiş gibi. E, Telepati distopik bir kitap. Ben distopik kitaplara da bayılırım. Ben eskiden fantastik çok sevmezdim. Özellikle Harry Potter sevmediğimi zaten dünya alem biliyor artık. E, fantastik kitapları pek ısınamamıştım. Ama distopik kitaplara bayılıyordum. Distopyalara bayılıyordum. E, Açlık Oyunları, ondan sonra şurada bir şey daha vardı. Yok, burada yok ki. Şeyde Bolu'da kitaplıkta o. E, Warcross. Warcross benim hayatımda okuduğum en iyi kitaplardandı. Gerçekten en iyi. O yaşlarda okuduğum en güzel kitaplardan biriydi. O tarz kitaplara bayılırım. Telepatiyi de zaten çok seveceğimi biliyorum o yüzden. Ee, bunu da okumak için sabırsızlanıyorum. Ay, çok güzel kitaplar seçtik bu ay. İnanılmaz güzel, güzel oldu yani bu ay okuyacaklarım.
Ve hepsi de e, böyle saracak kitaplar olduğu için hani okumakta zorlanacağımı da çok düşünmüyorum. Bir tek Nevernight bir tık beni zorlayabilir. Bir de işte e, klasik olduğu için Dorian Gray'in portresinde bir tık zorlanabilirim diye düşünüyorum. Ama yani e, şey Sis ve Öfke Sarayı ve Telepati aşırı iyi oturdu bu gruba. E, beni hem böyle sakinleştirecek hem de arada nefes almamı sağlayacak iki kitap oldu. Son kitabımızda e, altı olsun demiş. Çünkü altı numara formayı giyiyormuş Enes. O, o yüzden altı numarayı seçtim. E, altı numaramızda şimdi bir, üç, dört, beş, altı. Lydia'nın ikinci hayatını seçti bir de. Bu kitabı da ben alalı bayağı olmuştu. Ben bu kitabı indirimden beş T L'ye mi ne almıştım? E, B K M mi? Hepsi burada indirim mi neydi? E, bu kitabı da uzun zamandır kütüphanemde bekletiyorum aslında. E, konusunu da az biraz anlatmak istersem. E, Lydia ve kocası birbirine çok aşık, evleniyorlar. Daha sonra e, Lydia kocasını kaybediyor. E, trafik kazasında kocasını kaybediyor ve bu kitapta da Lydia'nın bir sonraki hayatını okuyoruz aslında. Yani kocasını kaybettikten sonra hayatının nasıl değiştiğini, e, neler olduğunu okuyoruz. E, bu kitabı da uzun zamandır dediğim gibi kütüphanemde, yani kitaplığımda bekletiyordum zaten. Bunu da okumam iyi olacak o yüzden. Ay bu ay gerçekten çok güzel kitaplar seçtik ya. Şimdi bütün kitapları size gösteriyorum. Şöyle. İlk kitabımız Nevernight, Kuzgunun Gölgesi isimli e, kitabımız. Şöyle göstereyim. İkinci kitabımız Dorian Gray'in Portresi. Ben bu sırayla okumayı deneyeceğim bu arada bu ay. E, bundan sonra bir klasik iyi olacaktır diye düşünüyorum. Dorian Gray'in Portresi. İki, ay, üçüncü, üçüncü kitabımız Sis ve Öfke Sarayı. Canım. Evet, elimde tutmakta zorlanacağım artık. Dördüncü kitabımız Telepati serisinin ilk kitabı Telepati. Beşinci kitabımız da e, Lydia'nın İkinci Hayatı isimli kitabımız. Şöyle de bir çevirip kapak fotoğrafı seçiyor, yapıyorum. Şöyle. Bu şekilde e, Şubat ayında okumak istediğim beş kitabı da seçmiş bulunduk. E, bunları ek tabii ki de eğer bunların hepsini okursam Şubat ayı bitmeden bunları ek kitaplar okumaya devam edeceğim. Zaten şu an aslında bir tane kitabı da başladım. E, dün akşam başlamıştım. Adem ve Havva'nın günlüklerini böyle kısa bir klasik okuyayım dedim araya. Şeyden sonra Dikenler ve Güller Sarayı'ndan sonra onu okuduktan sonra bunlarla devam edeceğim. Evet, çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Çok içime sindi. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Kapak fotoğrafı çektim bir dakika. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın lütfen. Şubat ayı okuduklarımla birlikte e, geri dönmek istiyorum. Ocak ayında çekmedim çünkü sadece iki kitap okuyabildim. Biri de zaten mangaydı. O yüzden hani çekmeye değer bir video olmayacaktı aslında. O yüzden çekmedim. Fakat Şubat ayında bunları okuyup inşallah Şubat ayında okuduklarım videosunu çekmek istiyorum. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.